Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size NEWMİX hızlı cilanın su kaydırıcılık etkisini ve araba üzerindeki parlaklığını test edeceğiz. Buyurun gelin bir bakalım. Sol tarafı sıkmayacağız, sağ tarafı sıkacağız. Sağ taraftan başlayalım şöyle. Bezimizi ikiye bölersek daha iyi olur. Bir tarafıyla şöyle kurulama şeysi. Böyle güzelce yedirirsiniz. Öbür tarafıyla ise parlatırsınız. Şöyle. Hmm. Şöyle yedirin, yedirin, yedirin. Öteki tarafta ise parlatın. Şu taraf. Şöyle. Şöyle parlatalım. Suyumuzu açıyorum ben hemen gidiyorum. Su kaydırıcı testine bakın. Su kaydırıcı testi. Şimdi mesela bu tarafı sıkmadık. Geliyor geliyor. Ha. Bakın bu tarafa sıkmadık, bu tarafa sıktık mesela. Bakın su üstünde durmuyor. Bir de oraya çek bak. Ondan sonra da aynen. Evet arkadaşlar, daha demin yağmur kaydırıcılık etkisini izledik. Yani ya da su kaydırıcılık etkisini. Şimdi de cilasız halini göstereceğim ve cilalı halini göstereceğim. Bakalım arasında fark var mı? Zaten uygulaması çok basit. Üzerine fıs fıs sıkın ve e, bezle silin. İki kat silerseniz daha iyi olur. İkiye bölün bezi. Bir tarafıyla yedirin, bir tarafıyla da parlatın. Bakalım birazdan ne olacak. Evet arkadaşlar, cilamızı bitirdik. Sizin için bir ya da iki saniye, bizim için yarım saat sürdü. Ovcula ovcula güzelce yedirdik. Zaten görüyorsunuzdur aradaki farkı. Az da olsa parlaklık elde ettik. Zaten arabamız parlak zaten, gri metalik renk. Çok az, e, gayet yeterli şekilde de kayganlık elde ettik. Aslında bayağı da güzel de parlaklık da elde etmişiz. NEWMİX'ten bu kadardı. Daha farklı videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.